Son 10 aydır böbrek yetmezliğinden şikayetçiydim. Halsizlik oluyor, baş dönmesi oluyor, tansiyonunuz düşük oluyor sürekli. Yani iyi olmuyorsunuz, iyi hissetmiyorsunuz kendinizi. Buraya gelmeden önce zaten haftada 3 gün diyalize giriyordum. Hastaneden taburcu olur olmaz buraya geldim. Hemen bitkileri kullanmaya başladım. Son 10 ay kullandım zaten. Şu anda çok iyiyim. Çok iyi geldi bana. Bitkileri 8 ay kullandım. 8 ayın sonunda doktorlar diyalizimin haftada 3 günden 2 güne düşürülmesini istediler. Bir ay öyle devam ettim. Sonra tahliller alındı benden. Tekrar kilik rapor için gitmiştim ben hastaneye. Doktor hiç almayalım dedi. Son 2 aydır hiç diyalize girmiyorum. Yani böbreklerim şu anda beni idare edebiliyor, yani iyileşmiş bir durumda. 3.7 ile çıktım diyalizden. Şu anda kendiliğinden kreatinin ve üre değerim düşüyor. 3.3 ile düştü şu anda. Ürem de 101'de. Çok iyiyim yani. Çok iyi geldi bana bitki. Evet, akrabalarım da bu bitkisel ürünleri kullandı. Faydasını gördü. Çok iyi durumdalar. Ya buradan bütün hastalara sesleniyorum. Herkes gelsin. Ne derdi, ne şikayeti varsa gelsin. Tıpta çaresiz olan her şeyin burada devası var yani. Çok şükür. Allah hocamdan razı olsun. Yani benim için büyük bir fırsattı yani bu. Değerlendirdim. İyi ki onun gibi insanlar geliyor bu dünyaya. Teşekkür ederim yani. Çok sağ olsun.